Anne, anne, Wednesday geliyor. Neredesin anne? Wednesday geliyor.
Aa, Nisan sesi geliyor. Ne oldu? Bir düşme sesi geldi.
Anne, anne.
Ne oldu anneciğim?
Anne.
Nedir bu telaşın anneciğim? Niye bağırıyorsun? Niye bu kadar telaşlandın?
Anne, Wednesday geliyor.
Ne?
Anne geliyor, geliyor.
Anneciğim saçmalama, ne işi var bu evde Wednesday'in?
Anne.
Anneciğim sen ciddi misin? Niye bu kadar?
Evet anne.
Anneciğim Allah Allah, bir şey söyleyeceğim. Peki o böyle yürüyen arkadaşı yanında mı?
Evet.
<gasps> Anneciğim kapıyı kapatalım.
Şey yanında.
Yürüyen eller yanında mı? Anneciğim tüm yastıkları al da kapıyı kapatalım. Ay hadi al, başka da al. Oradaki tüm yastıkları al anneciğim. Wednesday geliyor. Çabuk ol, kapat anneciğim, kapat kapat. Kapat anneciğim. Ay Wednesday geliyormuş anneciğim. Yastıklar yeter mi? Bir şey söyleyeceğim ya. Biz niye ondan kaçıyoruz ki? Niye kapıyı kapattık? Hani sen onun hayranıydın? Hani sen onu seviyordun?
Anne ama o gelince ben şok oldum.
Aa, o gelince sen şok oldun.
<laughs> Evet. Ben Wednesday izliyordum. Bir anda karşıma geldi, şok oldum.
Sen hayal görmüş olmayasın. Bence Wednesday falan gelmedi. Bence istersen sen aç kapıyı, bir bakalım gelmiş mi gelmemiş mi?
Hayır.
Ben mi açayım? Ay çok heyecanlandım Nisa.
Sen aç.
Hadi açalım bir bakalım. Çok merak ediyorum gelmiş mi? Ama yavaş açalım, tamam mı? Açtığımızı anlamasın. Bir bakalım gizlice ne yapıyor?
<laughs>
Gelmiş mi gelmemiş mi? Bence sen hayal görmüşsündür.
Anne bak gelmiş mi?
Bakıyorum. Şimdi bakacağım, şimdi gelmiş mi gelmemiş mi? Arkadaşlar bakıyorum kapıya doğru. Bir saniye Nisa, biraz daha aç. Aa, Nisa. Şaşkın.
Ya anne.
Burada kimse yok. Sen hayal mi gördün Nisa?
Ya. Ya hayır görmedim.
Gözlerin yanlış görüyor herhalde. Sana bir doktora götürelim. Sana bir gözlük alalım.
Hayır hayır hayır.
Zenci doktoru çağırayım da sana bir gözlük yazsın, tamam mı?
Benim gözüm güzel görüyor. Hayır.
Allah Allah, tamam bakacağım. Bak son kez bakıyorum ama gelmemişse sana ceza vereceğim.
Tamam.
Bir bakayım gelmiş.
Niye ceza ver?
Ay çok heyecanlandım Nisa. Bakıyorum şimdi gelmiş mi gelmemiş mi? Ah Nisa. Nisa sesler geliyor. Nisa duyuyor musun sesleri?
Evet duyuyorum.
Ay dur, bir şey sesler geliyor anneciğim. Bakayım kim geliyor. Ah bir bakayım Nisa. Ay bu ses de ne ya? Aa Nisa.
Anne arkadaşı.
Arkadaşı gelmiş.
Şey geliyor.
Arkadaşı gelmiş. Dur bir daha bakacağım. Ay Nisa bir daha bakayım. Aa Nisa kapının orada. Bize doğru geliyor Nisa, görüyor musun? Ay Nisa.
Anne kapat kapıyı kapat.
Ay, kapat kapıyı, kapat kapıyı anneciğim. Wednesday de mi geldi yoksa Nisa?
Anne o gelmesin.
Anneciğim gelsin, ne var ya, Wednesday'le hem oyunlar oynarsınız birlikte. Şaşkın Zenci'yi de çağırırız, o da gelir. Hello Neighbor da gelir. Ne yapıyorsun sen Nisa, bana bakar mısın? Wednesday falan yok. Arkadaşını getirmiş bence, kendisi yok. Aa Nisa aklıma bir şey geldi. Ama o arkadaşı gelmişti ya. Acaba seni Wednesday mi zannetti? Aynı onun gibi giyinmişsin ya. Galiba seninle oynamaya geldi o Wednesday'in arkadaşı, değil mi?
Anne bence o oyundan çıkıp Filmden.
Anneciğim keşke var ya böyle Spider-Man kostümünü giyseydin, onu korkutup kaçırsaydın. Bir fikrin var mı?
Korkar mı?
Nasıl gönderebiliriz anneciğim onları bu evden? Wednesday de gelmiş midir? Bir bakalım mı Wednesday gelmiş mi?
Anne ben sana Wednesday gördüm diyorum.
Anneciğim bence o arkadaşı seni Wednesday sandı, o yüzden geldi. Bak bir daha açalım.
Bakalım.
Wednesday bence gelmedi. Hazır mısın anneciğim? Anneciğim ama ben de merak ediyorum gelmiş mi gelmemiş mi? Hadi son kez bakalım, tamam mı? 3'ten geriye doğru sayalım. Hadi say. 3, 2, 1. Hadi bakalım gelmiş mi? Ay çok heyecanlıyım Nisa. Bakalım gelmiş mi? Aa, Nisa!
Anne gelmiş işte.
Görüyor musun Nisa? Wednesday evimize gelmiş.
Evet.
Nisa, Nisa kapıyı ört anneciğim. Nisa kapıyı ört hemen. Wednesday evimize gelmiş. Ya onları nasıl kaçıracağız? Aa, Nisa yanında var ya. Aa, örümcek var. Onu da nereden buldun Nisa? Ay yılandan da korkarlar değil mi? Hadi gel ver onu bana. Hadi yavaş yavaş kapıyı açalım, sonra da ona örümcek atalım. Nisa korkacak mı korkmayacak mı?
Evet.
Hadi aç kapıyı. Ben çok heyecanlandım. Onu ona at, tamam mı? Bir bakalım. Hadi atalım, inşallah korkar. İnşallah oyuncak olduğunu anlamaz değil mi Nisa? Hadi ver bana. Ver bana, ben atayım anneciğim. Sen geç saklan oraya, saklan. Saklan. Ay arkadaşlar atacağım şimdi onu. Ona bu yılana. Ay Nisa, Nisa yere atıyorum. Ay Nisa attım. Aa, Nisa hiç korkmadı. Yılanın üstünden geçti bu.
Anne şimdi aklıma geldi. O yılandan korkmaz.
Aa, anneciğim o neyden korkuyor peki?
Anne o renkli şeylere alerjisi var.
Renkli şeylere alerjisi mi var? Ne var evimizde anneciğim renkli?
Evet. Anne.
Anneciğim ne var? Hadi bir bakalım içeriye. Aa, çikolataları mı atacağız ona? Tamam. Onlardan korkar mı diyorsun? Bak ben hiç izlemiyorum öyle filmleri. Bilmiyorum korkar mı? Bak orada mavi bir yastık var Nisa. Bence o mavi yastığı bir atalım.
Evet. Beyaz da.
Beyaz da atalım, renkli de mavi de atalım. İnşallah korkar gider bu sefer değil mi? Ya oyuncak olduğunu nasıl anladı o Wednesday değil mi Nisa? Hadi gel gel yavaşça kapıyı aç Nisa. Onları atalım bir an önce gitsin bu evden Nisa. Onları korkutalım gitsin.
Evet.
Hadi açalım kapıyı. Hazır mısın? Bu renklilerden korktuğuna emin misin? Bak kırmızı kırmızı atacağız. Korkacak öyle mi? Hadi bir daha bakalım Nisa, atacağız şimdi. Bakalım korkacak mı korkmayacak mı? Dur yavaş aç yavaş.
Ben de
Sen o yastığı at Nisa. Yastığı at o araya gelmeden. Hala o kapının orada bekliyor. Ben de buraya atacağım. Nisa attık oraya, tamam mı? Hadi hazır mısın?
kesin gitmiştir.
Evet anneciğim bence de gitmiştir inşallah. Bu eve sahiplenmesinler. Bak bir daha öyle Wednesday falan izleme. Onun arkadaş da olmanı istemiyorum. Eli geliyor yoksa böyle eli arkadaşız. Bir de böyle simsiyah giyiniyorsun. Arkadaşı seni Wednesday sanıyor. Hem de Wednesday de geliyor. Hadi açalım yavaş yavaş, gitmiş mi gitmemiş mi? Almış mı acaba onları? Hadi bir bakalım, gel gel gel. Aç kapıyı. 3, 2, 1. Aa Nisa!
Attıklarımızı almış. Galiba gitmiş olmalılar. Çikolatalarımızı da almış değil mi? Ay bir bak bakalım.
Anne yılan orada.
Yılanı almamış. Ne yapacak ki yılan, değil mi? Yılandan korkmadı o. Ay gel Nisa, hadi bir dışarı bakalım. Gel garantiye alalım işimizi Nisa. İnşallah dışarıda beklemiyordur bizi.
Anne asansöre binmiş gidiyor.
Ne? Asansöre binmiş gidiyor mu? Gel bir bakalım asansöre, tamam mı? Ay, çok merak ettim. İnşallah bir daha gelmezler. Anneciğim hadi asansörü çağır, ona güle. Nisa bak asansörün içinde. Hemen hemen kapıyı kapat Nisa. Üstlerden de kilitleyelim. Her yerden kilitleyelim. Ay buradan da kilitleyelim Nisa.
Ya.
Her yerden kilitleyelim. Bir daha evimize gelmesin değil mi Nisa? Çak.
Çak. İnek, inek, inek. İnek
Geliyor, kaçın, kaçın.
İnek. Baba, baba inek geliyor.
Ne oldu? Ne geliyor?
İnek.
Ne ya?
İnek.
İnek.
Kızım bu evde ne işi var ineğin?
Baba inek geliyor.
Baba bilmiyorum.
Nasıl inek? Ne ineği ya?
Normal bildiğin inek.
Bildiğimiz inek mi?
Baba dev gibi dişleri var.
Dişleri mi var?
Evet, dev gibi.
İnek geliyor diyorlar. Ne oldu?
Baba, bir şey unuttuk.
Ne unuttun?
Kapıyı açık unuttuk.
Aa baba kapıyı açık unuttum.
Kapıyı kapatmadınız mı?
Unuttuk heyecandan.
O kapıyı kapatmamışlar.
Baba.
Buranın kilidi nerede?
Baba kayıp.
Baba kayıp.
O açık, burada açık.
Baba.
Oo, kilidimiz yok. İnek geliyor diyorlar.
Baba inek geliyor, ne yapacağız?
Baba içeri girdi.
Baba möylüyor, möylüyor.
Dur bakacağım. Aa, arkadaşlar inek geldi kocaman.
Diyor.
Nasıl bir ses? Oo, şunun sese bakın. Bu dişi mi erkek mi? Allah içeri gelecek.
Baba dişi mi?
İçeri giriyor. Bekleyin. Aa, gördüm. İçeri giriyor. İçeri girdi. Ya niye açık bırakıyorsunuz ya? Kapı açık bırakılır mı Allah aşkına ya? Melisa ya.
Ya.
Allah açılıyor.
Baba ne yapalım?
Çekilin. Kapının arkasına geç. Nisa kapının arkasında dur. Melisa sen de oraya eğil. O geliyor. Dur möylüyor. O sese bak.
Diyor.
O sese bakar mısınız? Nisa çekil. Nisa kapının arkasına geç. Bakacağım dur. Kıpırdamayın. Melisa, Nisa. Ne oldu?
Baba inek.
Oh. Nisa bu yavru mu büyük mü? O eğilmiş.
Baba büyük.
Hayır kapının camını o açmak istiyor. Nisa keşke marul olsaydı marul. Marul olsaydı ya.
Aa marul.
Nerede?
Baba orada.
Koş getir. Aa marul bulduk. Kapıyı açacağım dur. Önüne atacağız. Çekil çekil şimdi değil. Ben kapıyı açınca. Arada kalma.
Ben çok
Şu kenara geç. Şu kenara geç. Arkadaşlar lahana. İnek lahana yer mi?
Yürü.
Yer herhalde ya o da. Oo nasıl vuruyor?
Böyle Böyle vuruyor.
Vuruyor, çekil, boynuzuyla vuruyor. O şunun büyüklüğüne bak. Nisa şunun büyüklüğüne bakar mısın? Lahana, lahana yer ya.
Kocaman.
Niye yemesin lahana?
Yer
Açıyorum kapıyı. Nisa sen kenarda kalacaksın, tamam mı? Ben sana önüne at dediğim zaman atacaksın. Tamam mı? Oh, düşürdün lahanayı. Ya lahanayı düşürdün. Bekle bekle, daha iyi, tamam. Kalsın kalsın, daha iyi. Kalsın lahana kenarda. Aa ne güzel, o parçayı atarız. Açıyorum kapıyı. Nisa kapıyı açarsan ben önünde kalırım.
Baba şuraya gel.
Tamam ben oraya eğileceğim ama sen kapıyı açabilir misin?
Açarım.
Açarsın, kapıyı açar benim kızım. Aferin, bekle ben sana aç deyince. Eğil, eğilin, herkes eğilsin. Herkes eğilsin. O arkasında, Nisa kapının arkasında. Nisa orada durma. Nisa sen tam ters yerde duruyorsun. Melisa senin yerin çok güzel. Nisa sen biraz şöyle geleceksin ama kapıyı açamazsın.
Böyle aç.
Evet, kapıyı aç dediğim zaman ben sana açacaksın, tamam mı? Önce elindeki küçük parçayı at. Yerse diğer büyük parçayı atalım.
Yeme.
Yemezse de atmayacağız artık, başka bir şekilde göndereceğiz. Arkadaşlar kapıyı açıyoruz. Dev gibi inek geldi. Nisa hazır mısın? Kapıyı açıyoruz. 1, 2, 3 aç.
Baba açtım.
Baba orada mı?
Oo şuna bakın. Dev gibi. Dev gibi, dev gibi. O bakıyor. O ne yapıyor bu? Bakıyor, dur bir saniye. Hey inek kardeş gider misin? O nasıl? Of. Ay kulaklarımı sağır etti. Bu nasıl bir möğleme? Nasıl möğlüyor bu? Bence bu erkek, kız da olabilir. Bilmiyorum, her neyse. Ya bizim için önemli değil. Ne olursa olsun. Artık bu evden gitsin de. Evet lahana. Lahana atacağız. Marul mu lahana mı? Lahana lahana. Oo kilosu da pahalı. Neyse atıyoruz. Bir yaprak atalım, tamam mı?
Bir.
Nisa hazır mısın?
Hazırız hadi.
Nisa hazır ol.
Hadi.
Melisa kıpırdama oradan.
Hazırız hazırız hadi.
Vallahi ağzı kocaman ha. Yalar falan böyle ağzını açıyor. Allah'ım.
Bir.
O şuna bak. Ağzına bak, gözlerine bakar mısın? Benekli. Çok değişik bir inek. Melisa çok değişik bu inek.
Evet.
Hazır mıyız? Polis Melisa, polis Nisa hazır mıyız?
Evet.
Evet, marulu at. At önüne. At. At. Bekle. Bekle, kıpırdamayın. O öbür parçası önüne gitti. Doğru doğru. Ay istemiyor. O yemedi. Lahanayı mı beğenmedi?
Baba bunu sana.
Ver ver, ben atacağım. Arkadaşlar ben atacağım lahanayı. Melisa at. Aa, onu da istemiyor. Beğenmiyor mu ya? Büyük mü istiyor? Bunu atıyorum. Bunu atıyorum.
Baba ben atayım mı, ben yakındayım.
Hayır. Yok yok, ben yuvarlayacağım bu tarafa. Bu sefer atıyorum. 1, 2, 3. Oh. O arkasına gitti ya. Arkasına gitti.
Baba çok geri gitti.
Arkasına gitti. Tüh, arkasına gitti. Dur, buldum. Buldum buldum. Nasıl göndereceğimizi buldum. Örümcek. İnek. Evet örümcek. Evet. Evet. Örümcek. Ya boş ver, bir şey olmaz. Zaten bayılmış, bayılmış bu. Bayılmış gibi duruyor. İnek inek örümceklerden çekiniyor, korkuyor bunlar. Atıyorum. Çekilin. Ya inekler örümcekten korkuyor. Ne?
Ya biz de korkuyoruz ama nasıl? Ay.
Ya size atmayacağım. Zaten ineği atacağım. Atıyorum. Hazır ol. 1, 2, 3. Hop. Aha. Ah. Vallahi önüne düştü.
Nereye gitti? O inek bakıyor. Bekle. O inek bakıyor. O örümceği gördü.
Gördün mü?
Örümceği gördü.
Baba gidiyor.
Aa, baba gidiyor.
Aa gitmiş. Bakalım. Nisa bakalım.
Hadi bakalım.
Bakalım yürüyün. Arkadaşlar inek ne oldu ya? Yatak odasına gitmesin Melisa.
Kapı açık.
Yatak odasına gitmesin.
Baba.
Aa kapı açıkmış. Tamam tamam iyi çıkmış çıkmış. Dışarı çıkmış. Bravo! Polis Nisa, polis Melisa. Harikaydınız.
Çak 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 çak.
Süperdiniz. Polis Melisa, polis Nisa. Süperdiniz. İneği gönderdik. Allah'tan evi batırmamış. Vallahi. Aa, yine şuralarda biraz var. Şuralarda biraz var dökülmüş. Saman dökülmüş. Hadi buraları temizleyelim anne gelmeden. Hadi görüşürüz, bay bay.
Bye bye.